Okaliptus yağı, okaliptus ağacının yapraklarından buhar distilasyonu yöntemiyle elde edilen güçlü ve ferahlatıcı kokulu esansiyel bir yağdır. Antiseptik, antibakteriyel ve antiviral özellikleri sayesinde solunum yolları hastalıklarında özellikle soğuk algınlığı, öksürük, bronşit ve sinüzit gibi rahatsızlıklarda doğal bir destek olarak öne çıkar. Buhar banyosu, difüzör ya da göğüs bölgesine masaj yöntemiyle kullanıldığında solunumu rahatlatır, balgam söktürür ve nefes açar. Aynı zamanda kas ağrılarını hafifletici etkisi nedeniyle spor sonrası masaj yağı olarak da tercih edilir. Antiseptik yapısı sayesinde yaraların dezenfekte edilmesinde, böcek ısırıklarında ve ciltteki iltihaplarda lokal olarak uygulanabilir. El temizliğinde doğal dezenfektan olarak kullanılabildiği gibi güçlü kokusu sayesinde ortam havasını ferahlatır ve kötü kokuları giderir. Zihinsel olarak canlandırıcı, odaklanmayı artırıcı etkileriyle de aromaterapide önemli bir yere sahiptir. Ancak doğrudan cilde uygulanmadan önce mutlaka taşıyıcı bir yağla seyreltilmeli ve çocuklarda dikkatli kullanılmalıdır.